Bir araba düşünün. Dünyanın en pahalı, en hızlı, en havalı arabası. Ama yakıtı yok. Ne yaparsanız yapın hareket etmez, değil mi? İşte mineraller de vücudumuz için aynen böyle. Onlar olmadan hiçbir şey düzgün çalışmaz. Peki bu ne anlama geliyor? Günlük hayatta kendinizi yorgun, halsiz veya odaklanmakta zorlanırken bulduğunuz oldu mu? İşte belki de sebep vücudunuzun en kritik yapı taşlarından biri olan minerallerin eksikliğidir. Bugün sağlığımızın gizli kahramanları olan mineralleri konuşacağız. Eksiklikleri nelere yol açar? Hangi besinlerden alabiliriz? Ve günümüz koşullarında neden mineral desteği almak zorlaşıyor? Tüm bu soruların yanıtlarını keşfetmeye hazır olun. Şimdi bir an için vücudumuzu devasa bir fabrika gibi düşünelim. Her şey saat gibi çalışıyor. Ta ki gerekli hammaddeler azalıncaya kadar. İşte mineraller bu fabrikanın olmazsa olmaz hammaddeleri. Kalsiyum, kemiklerin çimentosu diyebiliriz. Yeterli almazsanız yaş ilerledikçe kemikleriniz zayıflar, çatlaklar, kırılmalar artar. Sadece yaşlılıkta değil, gençken de çok önemli. Magnezyum, vücudunuzun gizli kahramanı, kasları gevşetir, stresi azaltır, kalp ritmini düzenler. Eksikse ne olur? Sürekli yorgunluk, baş ağrıları, kas krampları. Tanıdık geldi mi? Çinko, bağışıklık sisteminizin en güçlü askeri. Eksik olduğunda vücudunuz virüs ve bakterilere karşı savunmasız kalır. Sürekli hasta oluyorsanız çinko seviyenize bir göz atın derim. Demir, vücudun yakıt taşıyıcısı. Eğer gün içinde sürekli halsiz, yorgun, bitkin hissediyorsanız bunun sebebi demir eksikliği olabilir. Çünkü demir kanınıza oksijen taşıyan en önemli minerallerden biri. Eksik olduğunda vücudunuz sanki havasız kalmış gibi hisseder. Selenyum, vücudun görünmez kalkanı. Vücudunuzu bir kalkan gibi korur, özellikle tiroid sağlığı için olmazsa olmaz. Eksikliğinde saç dökülmesi, yorgunluk ve bağışıklık düşüklüğü yaşanabilir. Tamam, bu mineraller çok önemli ama ben zaten sağlıklı besleniyorum, alıyorumdur değil mi diye düşünebilirsiniz. İşte işin kötü yanı burada başlıyor. Bir zamanlar topraklarımız bol mineralli, besinlerimiz çok daha besleyiciydi. Ama ne oldu? Modern tarım toprağın mineral değerlerini düşürdü. Fast food ve işlenmiş gıdalar aldığımız vitamin ve mineralleri azalttı. Stres, yoğun tempo, kötü uyku vücudun mineralleri daha hızlı tüketmesine neden oldu. Sonuç, artık besinlerden yeterli minerali almak eskisi kadar kolay değil. Peki ne yapabiliriz? Çözüm aslında çok basit. Beslenmenize dikkat edin. İşlenmiş gıdaları azaltın. Daha fazla sebze, meyve, kuru yemiş tüketin. Bol su için.
Minerallerin vücutta dengelenmesi için suya ihtiyacınız var. Gerektiğinde destek alın. Eğer beslenmenizden yeterince alamıyorsanız doktorunuza danışarak gıda takviyeleri kullanabilirsiniz. Unutmayın, vücudunuz bir makine değil, bir ekosistem. Eğer ona ihtiyacı olan mineralleri verirseniz size enerji, sağlık ve güç olarak geri döner. Bugün öğrendikleriniz size faydalı geldiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlığınıza yatırım yapın çünkü gerçek zenginlik sağlıklı bir bedene sahip olmaktır. Sağlıkla kalın.